Yan gider, yandım aman aman aman. Açma yaram kan gider, yaralıyam bana değme. Baygınam gel gönlüm eyle. Buna tabip neylesin? Yandım aman aman aman. Ecel gelmiş can gider, yaralıyam bana değme. Baygınam gel gönlüm eyle. Su başı duman oldu, yandım aman aman aman. Hallerin yaman oldu, yaralıyam bana değme. Baygınam gel gönlüm eyle. Bana dert açan dilber, yandım aman aman aman. Ellere derman oldu, yaralıyam bana değme. Baygınam gel gönlüm eyle.